Önce bir arkadaşlara merhaba de. Arkadaşlar biz şimdi büyük kaydırağa gidiyoruz. Hadi. Bakalım. Babacığım bir saniyeni alayım. Hadi gidiyoruz. Tuttun mu ucundan? Hoppa. Sen mavide kayacaksın. Bakalım. Ne kadar güzel kokuyor burası Elif. Yeşillikler içinde. Ben çok beğendim burayı. Buradan. Ama buradan bununla kayamayız. Seni bekliyorum, bekliyorum. Sensiz mümkün mü? Sadece böyle bir etrafı bir göstereyim dedim arkadaşlara. Gel. Evet. Evet. Heh. Heh. Hangisine gideceğiz? Hangisine gideceğiz bu sefer? Maviye, tamam. Maviye mi buraya mı? Maviye, hadi bak. Evet, hangisine? Koştur.
Neyse de yatarak kayıyorsun, tamam mı?
Tamam.
Türkçe biliyor musun?
Biliyor biliyor. Hadi bay bay.
Allah'ım bismillahirrahmanirrahim.
Yo, bu çok çok iyi yani. Benden daha iyi yüzüyor.
Ha, bu şey ya biraz.
Ben hangisinden gideyim?
Sarıdan gitti değil mi?
O sarıdan. Maviden gideyim. Bay bay. <laughs> Yo estağfurullah, estağfurullah. Nasıl Elif? He? Hadi kurulanalım. Hadi. Koştur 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 koştur. Koştur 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 koştur. Koştur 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 koştur.
Aa, burada bot var galiba Elif. Botla alıp geziyorsun. Gidiyorsun içerilere doğru. Of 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 of. Ha, burada dağın içinden geliyor. Da gelecek diye bekliyoruz. Cesaretlenemedi arkadaş.
Böyle şey güzel görünüyor.
Zamanında zannedersem çok kalabalıkmış buralarda, şimdi kimse yok. Biraz bekleyin, ilerlesin. Hangisine gitsek Elif? Bunda veya bunda. Burası biraz daha dikmiş arkadaşlar. Vallahi pek bir şey görünmüyor ama bence biz görüneni de gidelim gene.
Gidiyorum, boş değil mi aşağısı? Yuhuu. Huhu. Arkadaşlar bu şahaneydi. Bu gerçekten şahaneydi. Bir dahakinde de şuradan gidelim. Şu beyaz olan kapalı, oradan gidelim. Hatta hemen gidelim oradan. Önce beyaz olandan gidelim, ondan sonra diğerlerine geçelim. Şuraya bakalım, ben burayı merak ettim. Burada ne var? Bunu görüyoruz. İleride bir şey var mı? Şelaleden başka? Yok, bu kadar. Biz en iyisi arkadaşlar beyaza gidiyoruz. Burada ne var? Aktivite havuz. Yani buradan mı atlayacağız? Ha yok. Sadece göstereceğiz. Buradan bakacağız arkadaşlar. Hiçbir şey yok. Su derin değil. Su derin olsa atlamak zevkli olur buradan ama. Arkadaşlar bu sefer az önce gittiğimizin kapalı olanına gidiyoruz. Aşağı yukarı aynı. Ama şurası ilk girdiğimizde biraz şey çok şu ışığını açayım. Evet, ışığı açtım arkadaşlar. Gidiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Hop. Oh. Как? Хорошо, да? Но это лучше. Белый очень другой.
Arkadaşlar bunlara bot alacakmışız. Bunları kaymak için botla kayacağız. Şu iki tanesi ya. Zaten bir şey koyulaşıyorsa <laughs> zorluğu da zorlaşıyor demektir. Bakalım deneyeceğiz şimdi, göreceğiz. Arkadaşlar burası Black Hole'muş. Black Hole'muş. Black Hole'e mi gidelim? Bence burayı bir görelim bakalım. Aa. Niye burada başladı çığlık atmaya? Çığlık atmaya niye burada başladı? Şöyle bak. Evet tamam. Arkadaşlar gidiyoruz. Gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Allah Allah Allah. Çok iyi.